Bu bu şeyi yaparsak bu oyunun devamı bitmek üzeredir. Öncelik bu oyundan bir örümcek tren kuşu vardı. Anam. Sonradan bunu yapıyorduk. Anam. Ee, tamamdır. Şimdi bunun dur, dur şimdilik bir iki şu andır geldi. Hızlıca. Vallahidir bizi kandırabilir bu oyunda. Yaptım. Yodur ne oldu? Ne oldu? Lan beni oraya kapattı. Neyse. Bu ışıktı. Bir ben orada uyuyayım. Abi bu ne ya? Lan bu ses ne? Ha, neyse bir daha uyuyayım. Lan bu ses ne? Ya ben, ben, ne? Benim dalga mı geçiyor? Ben bilmiyorum lan. Anam. Anam sen kimsin dev yaratık? Lan bay bay ya.